Merhaba arkadaşlar, Hayvanlar Şehri kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tüm hayvanlarımı göstereceğim evde baktığım. Şu anda akşam dışarıda baktığım bir sürü hayvan var. Onları da başka zaman gösteririm arkadaşlar. Neyse hemen başlayalım. İlk önce şöyle diyeyim arkadaşlar, bu balıklar neden küçük akvaryumda diye sorarsanız bundan bir önceki videoya giderek görebilirsiniz. Çekmiştim nedenini falan. Hemen başlayalım. Burada arkadaşlar lepisteslerim, 18 tane lepistes, bir tane de çöpçü balığımız var. Bu 18 tane lepistes arkadaşlar benim kendi balığımın yavruları. Ama balıklarım öldü arkadaşlar benim. Sadece 18 tanesini kurtarabildim. Anne yedi çünkü ben hiç fark etmeden böyle az bir şey kalmıştı. Yani böyle 20 tane falan daha doğuracak kadar kalmıştı arkadaşlar. Bütün yavrularını anne ve baba yemiş. Ben de 18 tane kurtarabildim. Ben gördükten sonra kurtardım. En fazla arkadaşlar 30 tane kurtardım. Gördükten sonra 9 tane daha yedi. Durduramadım yani. O ara ben evde yoktum. Çıkmıştım. Ve böyle işte en sonunda da işte birkaç tane daha öldü ve 18 tane kaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar lepisteslerde dişi erkek cinsiyet ayrımı diye bir video gelecek yakında. Bu yarın olabilir eğer başka bir video çekme fikrim olmazsa. Böyle hemen isterseniz diğer hayvanlarımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada kaplumbağam var. Kaplumbağamı zaten sizlere tanıtmıştım. Bu kaplumbağam arkadaşlar erkek, adı Fındık. Bende de yaklaşık 2 seneden beri var. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar 1 veya 2 sene. Boğazım gıcık yaptık. Öksürürsem kusura bakmayın arkadaşlar. <clears throat> Böyle kaplumbağam tospik tospik. <laughs> Bunda fazla kaplumbağamı fazla anlatacak bir şey yok. Eğer kaplumbağa hangi hayvanla video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videonun altına yorum olarak yazın. Sorularınızı da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Şimdi diğer hayvanımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orada kuşlarım var. Fazla <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Öksürmem geldi. Kuşlarım arkadaşlar yumurtlayacaklar diye <laughs> yanlarına yaklaşmıyorum. O yeşil olan arkadaşlar erkeğimiz, dişimiz de yuvalıkta. Bunlar da bende arkadaşlar. Erkek 3 senedir, dişi de <coughs> 2 seneden beri var arkadaşlar. Böyle bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sesim için de çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.